Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Fallguys oynayacağız. Böyle aşağı doğru düşüyoruz. Ben de böyle 4 yıldızlı hızlı değişik bir şey yaptım.
Ben Galatasaray oldum.
Bu da Kuyruğa kardeş.
Galatasaray oldum kardeş.
Ben 4 yıldız bir yuvarlağım. 12 kişi geldi ve böyle bir oyun modunda oynayacağız. Jump Showdown diye. Tek roundluk bir oyun.
Düşersen elenirsin kardeş.
Aynen aynen.
O yüzden uzun bir video olacak. Yani çok fazla maç atacağız çünkü çok hızlı eğlenebiliyoruz bazen.
Evet. Altımızdaki yerler düşebiliyor bazen.
Mesela benimkisi.
Düşebiliyor değil, direkt düşüyor. Hayır. Hayır.
Adam beni itti.
O vantilatörü unuttum ben. Atlayarak gittim bir de. Neyse. Bir nasıl oynuyorlar izleyelim. Böyle oynuyorlar ya. Çok aslında no.
Ali dur ben başka bir oyun modu açacağım.
Tamam. Sen hemen başka bir oyun modu bul.
Buldum kardeş.
Tamam, hemen geliyorum kardeş.
Galiba o şeker toplama oyunu kardeş.
Tamam, güzel. Daha önce oynadık Fall Guys'ı zaten, az önce levelimden de bakmışsınızdır.
Çok oynadık oğlum. Bir haftadır bir hafta değil de. Bence 3 gündür oynuyoruz.
3-4 gün işte.
Ama bir ara saat 1'e kadar oynamıştık Fall Guys'ı.
Aynen.
O yüzden levelimiz artık kardeş. Aa, boğa modu.
Boğa modu. Bunu Kayra oynamış. Kayra eski oyuncularından Fall Guys'ın. Ben 3-4 gün önce indirdim. Böyle boğa modu. Güzel görünüyor aslında.
Kanka bak boğalar.
Boğalardan kaçıyoruz.
Boğalar bize doğru sinirleniyor. Boğalar sinirleniyor kanka. Üzerimize doğru geliyor bak. İyi izle bir boğayı. Bak bak, görüyor musun kardeş?
Ne sinirleniyorum. Oo.
Kardeş o. Ben öldüm galiba.
Biraz hastayım. Ama biraz. Mevsim geçiş hastası ya. Arkadan da bir de vantilatör var.
Birader ben gergedanların arasında teke teke yiyorum. Andaki teke teke kelimesini duyunca izleyiciler. Baba.
Hayır. Hayır, bir sana beni boğarlar. Hayır. Hayır. Hayır.
Aa, çok stres oldum birader.
Ben elendim.
Beni izle kardeş.
Aa,
Ya birader bir salın ha.
dur çıkalım.
Sen bunun tövbe tövbe. İlk defa editli video atınca Ali'nin girdiği haller. Babaların senin.
Daha önce kesme falan yapmıştım ya.
<laughs> O kadar ama edit bilgim.
Evet, benim bildiğim edit o kadar. Neyse, biz boğalardan kaçmaya devam edelim.
Geldim kardeş.
Hoş geldin de nereye gittin ya? Kısa sürdü.
Mikrofonu kapadım da. <laughs>
He, tamam.
Bu arada bu oyun modu çok iyi.
Evet, eğlenceli. Ama o vantilatör biraz zorlaştırıyor oyunu.
Yo, vantilatör kaçmana yardımcı oluyor. Ben bir ara vantilatörden kaçtım. Ali benim bir yeni aldığım şeye bir baksana.
Bakayım. Neredesin sen?
Bak görüyor musun? Bak.
Ha, gördüm, arkamda bir şeyler var.
Ali
Arkamdaymış, görmedim. Hayır! Hayır!
kardeş, ölme kardeş. Ne oldu?
Ben bu modda çok kötüymüşüm ya. Göremiyorum ki arkamı.
Hayır.
Kayra kardeşle eğlendiğine göre çıkabiliriz.
Kardeş ben başka bir modu bakacağım şimdi bak.
Aynen.
İyi izle abini. İyi izle.
Hemen gidelim ana ekranımıza kardeş. Oyun modunu değiştir kardeş. Başlat kardeş.
D to B. Benim İngilizce seviyesi.
D B D B.
D D B. D D B. D B.
Arkadaşlarının yanında İngilizce bir şey okurken D D B. D D B.
D
Dersi
D T D.
ders Ali ders okurken waiting for players. Show will start in how to play. Avoid the falling floor and
Derste de kötü okuyormuşuz biz.
plus plus. At your opponents to win the crown. Medals gold qualify. Ali buradaki bombaları böyle alacaksın, oradaki izleri.
Evet.
Atlama, öne atlama tuşuyla başkalarına böyle tam patlayacakken atıyorsun. Aşağı atmaya çalışıyorsun. Haberin olsun, bazen şeyler yerler siliniyor. Ben birini attım mesela. Arkaladım adamı. Ali kardeş dur sen bir bakayım kardeşim.
Hayır.
Sen. Ali at.
Birini eliyordum ya. Hayır. Tamam, yine çıkıyoruz.
<coughs> Arkadaşlar öksürmeler için özür dilerim. Nefes alamıyorum da hastayım.
Ben de mevsim geçişi hastası gibi bir şeyim ama hala geçmiyorum. Neyse, Reader'a.
Ben nefes problemim var benim şu an. Boğazım iltihaplanmış kardeş. O yüzden nefes alamıyorum kardeş.
Geçmiş olsun kardeş.
O yüzden nefes alamıyorum kardeş. Oğlum dün hani ben sende kapattım ya bilgisayarı.
Hı hı.
Annem zorla kapattırdı. O zaman yatıyordum böyle, tam böyle nefes alamıyorum, yatamıyorum. Gece bak 00'da uyandım. Sabah 2'de uyandım. 2.30'da uyandım. 3'te uyandım. Ve 10 kere uyandım ben. Uyuduktan sonra.
Hmm.
12'de de kardeş en son kahvaltıya gittim. 12. Saat 9'da kahvaltı yapıyorlardı ama ben 12'de gittim.
Tamam.
Çünkü zor hile babacığım.
Oha! İki bomba üstüme patladı.
Kardeş senin durum vahim biraz.
<laughs>
Attım. Bir kardeş.
Oo. Hayır, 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 hayır.
Kardeş.
Hayır! İşte bu. Oh! Görmedim, görmedim.
Ali gitti.
Sen neredesin? Öldün mü? Onu.
Oğlum ben havada 3 kere bomba tuttu beni. 3 kere havada uçtum kardeş. Üçünde de bomba tuttu. En son tam kurtuluyordum. Yanlış yere zıplama yaptım. Karakteri D'ye basmama rağmen karakter arkaya dönmedi.
Ha.
Ve boşluğa doğru atladım.
Oo. Galiba senin şeyi ben de alacağım birazdan.
Neyi?
Senin o şeyi işte. Arkana.
<laughs> Hani.
Ha. <laughs>
Kanka biraz daha önden olsa, yukarıda olsaydı kardeş aslında. Ya da tekli olsaydı kardeş. <laughs> Anlık Ali'nin bakışlar. Baba ben senin için yayarım. Oğlum kulaklığı takıyorum, saçım çok böyle kel tarzı oluyor. Bir çıkarıyorum orman saçına dönüyorum lan. Canavarın saçı gibi oluyorum.
O bende de var. O bende de var.
Kulaklık saçlarımı derime yapıştırıyor. O yüzden derime yapıştırıyor kanka. Salıyorum böyle. 2 saat düzelmiyor valla. Hele bir de bir kabartıyorum kardeş. Ben Among Us az önce şey yaptım. Ne yapacağım?
Oo.
Bir beni kurtardı.
Hayır ya.
Sen miydin giden?
Abi ya havada bombayla şey oldum, yapıştım.
Ya.
Ali dikkat et, sana atmasınlar. Bekle ben bakıyorum etrafıma. Atsana.
Ya.
Ali blok dikkat et, bloklar şey oluyor. Ali kardeş seni tutmalarına izin verme. Ali sana bomba atıyorlar. Ali.
Hayır.
Ali çok acele ettin kardeş.
Dur bir izleyelim, sonunu izleyelim.
Ben çıktım ama neyse izle sen.
Tamam. Öyle yapıyor.
Ben önemli değilim kardeş.
O bir eğlendi. Bak bu mavili iyi oynuyor. Evet. Kayra gitti. Çünkü bir şey yapacakmış dedi. Sen tek başına oyna dedi. Ben de tamam dedim. Az önceki turda eğlendim, o yüzden tekrar başlıyorum. Zaten orayı kesmiş onlar. Edit yapacağım çünkü. Evet. Uzun bir süre sonra maç bulabildim sonunda. Zaten böyle bir harita var. Ama bence bu topların sayısını artırmalılar. Birine ele... Oha ya, kurtuldu. Hay, tamam. Yerler, fayanslar. Oha ya. T Beyond T oynayalım biraz.
Evet, <laughs> yine elendim ve yine başlıyorum. Ki zaten elendiğim gösterdim ben. Niye söylüyorum bilmiyorum. Ama oyun modunu değiştirmiştim. Yine de aynı modda oynadım. Of ya, niye? Direkt burayı komple sil ya. Burayı komple sil. Rank atladım. Equip. Equip. Dur bir dakika ya, orayı şey yap. Bu böyle kalsın ama pattern böyle dursun. Yine değiştireceğim. T-list bir. Yine okuyamıyorum muhtemelen ama neyse. Evet. Aynı moddan devam ediyoruz. Yine T-list bir galiba. O da aynı modmuş. Neyse biz de bunu oynayacağız artık. Bu arada
Sadece deliler kendi kendine konuşur.
ama ben kendi kendime konuşmuyorum.
Uy. Geleceğim mi kardeş?
Şu an oyundayım.
Sorun yok bak. Oo.
Of tamam, eğlendim. Son bir tur daha oynayayım. Şeyi kapatayım.
Tamam, onu da ben de yap o zaman.
Tamam, aynen. Öyle yapıyorum zaten.
O zaman normal bir oyun maçı turu girelim. Ne dersin?
Aynen. Mantıklı.
Aa, yeni oyun şeyleri gelmiş, modları gelmiş iki tane. Deneyelim hadi, iki tur olsun. Zaten kısa sürüyor.
Ama ben hepsi... Aha, onu görmedim ben onları. Hadi readleyelim.
İki tane gelmiş. Birincisi bu, diğerini de şey yapalım, ondan sonra videonun sonunda gerek.
Bu arada uzun süredir video gelmiyordu. Nedeni ise bir tane video çekmiştik ama editlerken bile uzun olacaktı. O yüzden tekrar çekmeye karar verdik.
Evet kardeş. Arkadaşlar bir de Discord sunucusu açıldı yani. Oraya gelirseniz çok teşekkür ederiz. İlk gelenlere sunucuya şey veriyoruz.
Aceleci rolü veriyoruz.
Aceleci rolü veriyoruz. Geriye toplam iki aceleci rol, aceleci bir rolü ve aceleci iki rolü arkadaşlar kapıldı. 5 rol var yani toplamda 3 tane daha aceleci şeyi var. Şimdi gelen biri 3. Aceleci 3 olacak. Yani önceden gelirseniz çok seviniriz. Ve arkadaşlar kuralları geldikten sonra hemen ilk önce bir kuralları şey yapın. Biz de okuyun. O sırada da biz de size aceleci ünvanınızı veririz.
Ve zaten açıklama kısmına koyarım iç topluluğa bakmayacaksanız. Topluluğa normalde koymuştum ama galiba görmediniz. Çünkü
Aa, ben bunu biliyorum.
bu oyun modu güzelmiş ha.
Ben bunu sese gelden görmüştüm. Aa, tepeye ilk ulaşan kazanıyor kanka.
Ya.
Kaybet.
İlk ulaşansa biz elendik.
Elendik. Oha, adamlar oraya uçtu birader. Aga be.
Bu çok zormuş.
O zaman diğerini de deneyelim ve video bitsin.
Evet.
Discord'a gelin ha arkadaşlar.
Ha, Discord'a gelin ya.
Yoksa Ali ağlar. Değil mi Ali?
Öyledir öyledir.
Ya da sizi bu videoya like edip kanala abone olmayanlar onları tost olarak Ali tost makinesine basıp yiyor arkadaşlar. O yüzden bence abone olun, like atın. Yoksa tost olarak yenebilirsiniz.
Bu arada fark ediyorum izlenmeler çok. Yani aboneler de artıyor yavaş yavaş ama kimse like atmıyor bak. Dikkatinizi çekerim hocam.
Like atın. Like atın lütfen, çocuğa like atın abi ya. Uğraşıyor çocuk o kadar. Uğraşmıyor da neyse, oyun oynuyor.
Yorumla atın yani. Çünkü her yoruma cevap veriyorum.
Evet arkadaşlar, bizi hem eleştirebilirsiniz de, özellikle ben eleştiriye açık biriyimdir. Eleştiririm de. Yani eleştiriye açığız arkadaşlar. Discord'a gelip zaten oradan size video duyuru falan da yapacağız size orada.
Yani Discord,
Videonun duyurusunu önceden. Evet. Discord'a gelirseniz videoyu ilk izleyen olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bence kaçırmayın.
hatta belki de saatini bile veririz. Yani videoyu çok aceleyle çekmemiz gerekmezse planlarız. O şu saatte olsun diye. Size de saatini söyleriz.
Kardeş ama bu turda bir başlamadı.
Evet ya.
Girip tekrar çık tekrardan girelim.
Aynen. Öyle olunca siz de öyle yapın yani. Bu oyunu da beraber oynayalım istiyorsanız yine Discord'a gelin, orada 4 tane oyun odamız var yani. Birine gelirsiniz oynarız.
Evet arkadaşlar.
Ama bu oyun sadece telefon, bilgisayardan bir de konsoldan
Nintendo'dan oynanabiliyor.
da oynanılıyor. Değil mi?
Tam da olabiliyor.
Ama telefondan oynanmıyor sanırım.
Galiba, bilmiyorum. Kardeş bu tur açılmıyor ya.
Bu tür açılmıyor ya.
Gel bence. Gel kardeş, o zaman hangisini açıyorum? The B'yi aç. The B. Mükemmel İngilizce.
<laughs> Bu arada baktım galiba her oyun modu aynı.
Yo.
Ben öyle gördüm.
Farklı farklı oyunlar oluyor içinde belli belli.
Bu videoyu izlerken zaten anlayacaksın. Böyle The Last B mi ne oynamıştık. Onda da toplardan top atıyorum falan filan. Aynı oyun.
Aynen. Ali kardeş sen de bir Discord'un linkini açarsın değil mi? Yani şeyini.
Atarım atarım, onda sıkıntı yok. Bu arada giremiyorsanız da söyleyin. Girmeniz gerekiyor ama bilmiyorum. İki kişi var şu an. Tamamdır. Oyun başlatıldı. Galiba iki kişi başladı oyun. Aa, harbiden iki kişi başladı oyun.
Ulan birader. Gel lan VC kardeş.
Kendimize ayrı oda kurduk ya.
Patladık kardeş. Patladın kardeş. Aa, arkalandım birader.
Oy! İşte bu, işte bu.
Bence burada video sonuna getir. Bitmeden.
Aynen. Videonun da bu sevinçle sonuna geliyoruz. Ama düşüyoruz. Neyse. Dur bir lobiye geleyim de Kayra'yla bitiş yapalım. Görüşürüz arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Abone olun.